İYİ Parti Ödemiş İlçe Başkanlığı Türkmen Mahallesi'nde iftar yemeği düzenledi. İftar yemeği programına İYİ Parti İzmir İl Başkanı Sinan Bezircilioğlu, İYİ Parti Ödemiş İlçe Başkanı Güven Kılıç, İYİ Parti Ödemiş Kadın Kolları Başkanı Zeynep Demir, İYİ Parti Ödemiş Gençlik Kolları Başkanı Yasin Subatan, İYİ Parti İzmir ikinci Bölge Milletvekili adayları ve Türkmen Mahallesi sakinleri katıldı. Yerelgüç'e konuşan İYİ Parti İzmir İl Başkanı Sinan Bezircilioğlu şunları söyledi.
Öbür gün bayram. Allah senesine güle güle getirsin. Allah bu milletin yüzüne baksın inşallah. Gelecek sene Ramazan ayında bambaşka bir Türkiye olsun istiyoruz. on beş Mayıs sabahı yepyeni bir Türkiye'ye, bambaşka bir Türkiye'ye uyanmak istiyoruz. Adaletin olduğu, liyakatın olduğu, gençlerin hayal kurabildiği, geleceğe umutla bakabildiğimiz bir Türkiye'ye e, uyanmak istiyoruz. Ezanların yüzü suyu hürmetine inşallah çok güzel şeyler olacak ve artık yirmi küsür senelik bu dönem e, tarihe karışacak. Türkiye tekrar bizi biz yapan kurucu değerlerimizle, bizi biz yapan değerlerimizle tekrar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği ülkemizi tekrar e, dünyada hak ettiği yere taşıyacağız. Türk insanı da hak ettiği şekilde yaşayacak şekilde bu ülkeyi düzlüğe çıkaracağız.
İYİ Parti İzmir ikinci Bölge Milletvekili adayı Hüsmen Kırkpınar şunları kaydetti.
Bu yana, yani seçim saati haline girene kadar il il ilçe ilçe esnafları gezdi. Tarlalardaki çiftçilerle bir oldu. Onların dertlerini dinledi. Milletin kürsüsünden de ses, sesi oldu yani. Parlamentodaki parti grubumuza ait salondan onları konuşturdu. Dertlerini dinledi. Seçim saati haline girmeden de çözüm önerilerimizi, yani tarımda ne yapacağız, sağlıkta ne yapacağız, eğitimde ne yapacağız, adalette ne yapacağız? Bütün bunları üç bin iki yüz sayfalık bir seçim beyannamemizde yer aldı. Şimdi artık milletimiz bizi çağırıyor dedik. Bizim sloganımız oydu ikinci kurultayımızda. Artık milletin çağrısına evet diyoruz. Biz milletle buluşmaya çıktık. İnşallah sandıkta da on beş Mayıs sabahı, pazartesi günü iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye yeni bir Türkiye ile karşılaşacağız. Yani bir dönemin kapanacağı, demokrasinin yeniden inşa edileceği, hukukun te- tesis edileceği, adaletin yeniden tesis edileceği ve liyakatin en önemlisi yeniden tesis edileceği günlere döneceğiz.
İYİ Parti İzmir ikinci Bölge Milletvekili adayı Bülent Uygur ise şunları söyledi.
Vatandaşımızla e, birebir temas ediyoruz. Onların dileklerini, şikayetlerini, hükümetten beklentilerini bizzat e, not alıyoruz. Mecliste onların bu isteklerini en iyi şekilde temsil etmek amacıyla yola çıktık. Amacımız e, tüm yurttaşlarımızın daha zengin, daha müreffeh, daha huzur dolu bir ülke içinde e, yaşamlarını devam ettirmelerini sağlamak, çocuklarımız için cennet bir vatan oluşturmayı amaçlıyoruz.